Evet arkadaşlar, devam ediyoruz soruları çözmeye. Bu sefer hep paralel soruları çözdük. Dikine gelen iki tane tel üst üste geçiyorlar ama bunlar birbirine değmiyorlar. Değerse işler karışır çünkü. Hani akımlar birbirine girecek. Evet, sayfa düzlemi sonsuz iki tane tel. X ve Y noktasında oluşturdukları manyetik alanları sormuş. Şimdi hep e, içeri dışarı çıkıyordu. Sonsuz işte paralel telde. Burada dik olunca bu sefer manyetik alanlarda dik olarak gelecek. Orada bir de A kare, B kare, C kare böyle bir e, üç dört beş üçgenine gidebilir. Kök ikili olabilir. Öyle bir manyetik alanlar karşımıza gelecek. Bakalım sayfa düzleminde sonsuz X'in manyetik alanı B'dir. O zaman ilk önce x bir, x iki diye bulacağız. Yine genel formülümüzü buraya bir yazalım. iki K I bölü D. Bu böyle köşede dursun. Şimdi gelelim x biri bulacağız. Ya da K'nın X noktasında yapmış olduğu manyetik alanı bulalım. Ne diyeceğiz? iki K iki I bölü D kadar. Sağ elimizi baş parmağını sağ tarafa doğru açtığımızda dört parmak X noktasına doğru açılırsa manyetik alanın yönü bize doğru bulunur. L'ye geldiğimizde B L X diyelim ona. Ne diyeceğiz yine? iki K üç I bölü yine D kadar. Bu sefer sağ el parmağı yukarı doğru, dört parmağı da X'e açtığımızda aa, o da denk geldi bakın.